Emek verdi. İkincisi, disiplini benimseyip bir yola kendinizi soktuğunuz için. En önemlilerinden bir tanesi de beynimiz söylenilen sözleri çok algılamaz. Hani bazen anne babalar söylüyor, siz de bana ne ya diyorsunuz ya. Aynen öyle yapar. Konuşmalarda sadece yüz kelimenin yedisini, yüzde yedi kelimeyi algılar. Ama neyi en çok algılar biliyor musunuz? Neyi? Bunları. Beyninize verdiğiniz görseli beyin unutmaz. Ve beynimiz öyle bir varlık ki, şöyle bir şey sorayım size. Sabah imtihanınız var. Saatte kurulu. Tabii annelere güveniyorsunuz uyandıracaklar diye ama çok önemli bir sınav varsa, canım oğlum benim o ne güzel bakış öyle. Çok önemli bir imtihan varsa, saat çalmadan, anne gelmeden uyanıyor musunuz? Hı? Çok önemli bir imtihan varsa. Ne diyorsun değil mi? Fırt diye göz açılıyor. Saat çalmıyor. Çünkü beyin diyor ki sahibimin önemli bir işi. Bunun için de hemen uyanın. Şimdi siz öyle bir şey yaptınız ki hem beyninize görsel verdiniz hem de başlıktan dolayı büyük bir hayal haznesini kullandınız. Bu inanılmaz bir şey. Bu size yarınlarınız için farkında olmadan sadece bir resim yapmadınız. Yarınlara çok güzel tohum ektiniz. Barışı ektiniz, kavga edilmeyeceğini ektiniz, renkleri ektiniz. Şimdi bu size muazzam bir el feneri oldu. Bir başka konuda ne iş yaparsanız yapın, en iyisini yapın der. Bilenleriniz. Sizden bir tek şey istiyorum. Biz size çok mesuliyet yüklüyoruz. Yarınlar size ait falan filan. Hepinizin yaşayacağı hayatlar. Büyükler bekleyebilir ama siz önce kendinizden bekleyeceksiniz. Mutlaka her gün kendinize geri bildirim yapın. Aferin. Gel bir yanıma. Prensesim. Model kullanabilir miyim seni? Tamam. Şimdi aferin dediğimiz zaman nasıl oluyor? El işaretimiz gördünüz değil mi? Peki ben kendime aferin dersem? Aynı şey değil mi? Teşekkür ederim. Aynı.
O zaman ben kendi kendimi seviyorum, ben yapıyorum. Aferin diyorum. Bazen de yapmamalıydın. Hmm, yapıyorum. Dolayısıyla kendinizi sevin, takdir edin. Şimdi bir defa daha sizi veda etmeden ayağa kalkmanızı rica ediyorum. Gelin yanıma bakalım. Daha bugün çok yapacağız bu işleri. Gelin yanıma bakalım. Hadi şimdi görelim. Arkanızı dönüp nasıl kendinize aferin diyeceksiniz bir görelim. Evet, bravo. Hani eller, hani eller. Evet, evet, harika işte bu. Bir de dönün şimdi yüzünüzü. Bir sevin kendinizi, kucaklayın. Oh, harikasınız işte.